Eski pasaportların yerini alacak olan uluslararası standartlarda hazırlanmış ve güvenliği üst düzeyde geliştirilen biyometrik pasaportlar yeni yılla birlikte artık tamamen hayatımıza girdi. Türkiye'de 1 Haziran 2010 tarihinden itibaren uygulanmaya başlayan biyometrik pasaportla ilgili bilinmesi gereken önemli noktaları geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Paris Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Emre Kadıoğlu Avrupa Ekspres programında anlatmıştı. Kadıoğlu bu hafta biyometrik pasaport ve konsolosluk işlemleriyle ilgili yine yararlı bilgiler verdi. Emre Kadıoğlu ilk olarak e-pasaportun üzerinde yer alan sembollerin ne anlama geldiğini anlattı.
Bütün buradaki bilgiler, gerekli bilgiler, pasaport numarası, doğum tarihi, kişiye ait özel bilgiler dahil olmak üzere hepsi uluslararası standartlara göre belirlenmiş başlıklardır. Yine aynı şekilde aşağıda gördüğünüz bu çizgi üzerinde bulunan rakamlar ve işaretlerle belirlenen bu alanda özel makinelerden tarama yapıldığı zaman bu makineler buradaki bilgileri fotoğraf ve imza dahil olmak üzere anında algılayıp görevlinin bilgisayarına yansıtıyor. Dolayısıyla şu andaki uygulamada eski tip pasaportlarla bir sınır kapısına gelen vatandaşımızın bilgileri tek tek klavyeyle oradaki görevli tarafından bilgisayara girilmekteydi. Fakat bu uygulama kapsamında, hatta bu uygulama sayesinde bir kişinin sınır kapısında işlemlerin yapılması yaklaşık 30 saniyelere düşecek. Dolayısıyla daha hızlı bir akış ortaya çıkıyor. Kimlik bilgilerinin korunması daha güvenli bir şekilde sağlanmaya çalışılıyor. Ve bunun da ötesinde uluslararası bir standart sağlanarak bütün havaalanlarında, bütün uçuşlara, binişlerde, check-in'lerde hepsinde ortak bir uygulama ortaya konmuş oluyor. Yine bu pasaportun ön tarafında gördüğünüz bir işaret var. Şu işaret sadece bizim pasaportumuza özgü bir işaret değil, aynı zamanda birçok ülkenin vatandaşlarının pasaportlarında bu işaret var. Bu işaret pasaportun çipli olduğunu gösterir. Bizim şu anda Türkiye'den gelen pasaportlarda yine aynı şekilde bu işaret mevcut. Bu pasaportlar çipli pasaportlar. Fakat vatandaşlarımızın bir yanlış algılamasına sebep vermek istemeyiz. Kredi kartlarındaki şekilde çipleri görmek, onları ellemek, onları algılayabilmek mümkün değil bu pasaportlarda. Pasaportun kapağının içerisinde bu çipler yerleştirilmiş durumda ve çip okuma makinesinden geçirildiği takdirde o çipteki bütün bilgilerin okunması mümkün.
Muavin Konsolos Kadıoğlu pasaportlarını kaybeden veya çok acilen Türkiye'ye gitmesi gereken vatandaşlar için nasıl bir uygulama yapıldığını şöyle anlattı.
Çok acil olarak Türkiye'ye gitmesi gereken vatandaşlarımız oluyor mutlaka. Yani 2 gün içerisinde uçak bileti alıp Türkiye'ye dönmesi gereken cenaze, sağlık durumu vesaire gibi nedenlerle pasaportlarının süresi bitmiş olan vatandaşlarımız bize başvuru yapıyorlar. Bu vatandaşlarımızın Türkiye'ye dönüşlerini sağlayabilmek amacıyla bir seyahat belgesi uygulamasını biz hızlandırdık. Seyahat belgesi aslında çoğunlukla Türkiye'den örneğin Fransa'ya turist olarak geldikten sonra pasaportunu ve kimlik belgelerini burada kaybeden vatandaşlarımızın Türkiye'ye dönüşlerini sağlamak için yapılan bir uygulamadır esas prensipte. Fakat e-pasaport uygulaması kapsamında Hem randevu alınması gerekiyor hem de randevudan sonra yaklaşık bir iki haftalık bir süre geçmesi gerekiyor ki pasaportunuz size geri gelsin. Dolayısıyla o 2 haftalık süre içerisinde bekleme şansı olmayan, mutlaka Türkiye'ye dönmesi gereken vatandaşlarımıza biz hızlı bir şekilde aynı gün içerisinde seyahat belgesi hazırlıyoruz. Fakat o seyahat belgesiyle Türkiye'ye giden vatandaşlarımızın da mutlaka Türkiye'den pasaport almaları gerekiyor, buraya dönüş yapabilmek amacıyla. Seyahat belgesi tercih edilen, tavsiye edilen bir yöntem değil. Çünkü pasaport çok daha güvenlikli ve kabul gören bir yöntem. Ama acil durumlarda zor durumda kalan vatandaşlarımızı da bu anlamda desteksiz bırakmamaya çalışıyoruz.
Emre Kadıoğlu son olarak vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunarak işlemlerini son ana bırakmamalarını istedi.
İşlerimizi son dakikaya bırakmamamız lazım. Yani birçok vatandaşımızın hangi dönem, hangi aylarda izne çıkacağı ve Türkiye'ye seyahat edeceği muhtemelen bugünlerde belli olmaya başlamıştır zaten. Dolayısıyla vatandaşlarımız eğer pasaportlarının süresinin bittiğini düşünüyorlar ya da biliyorlarsa işlerini son güne bırakmadan mümkün olduğu kadar erken zamanda başkonsolosluğa ya da en yakın temsilciliğe başvurarak pasaportlarını yenilemelerinde fayda var. Çünkü dediğim gibi şu anda bir kapasiteyle çalışıyoruz. Bir kotamız, kontenjanımız var. Bu kota ve kontenjan yaz aylarında da aynı kalacak. Özellikle yaz aylarında vatandaşlarımızın talepleri daha fazla olduğu için bizim bu kotayı yukarı çekme şansımız yok. Çünkü sistem buna müsait değil. Ne kadar erken gelirlerse, ne kadar hazırlıklı gelirlerse o kadar hızlı ve erkenden bütün işlemleri halledebiliriz.